Merhaba çocuklar. Deren bugün kahvaltısını balkonda yapıyor.
Yine yapacağım bunu da.
Tamam hadi. Nasıl başlayacaksın kahvaltıyı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, besmelesini çekti, patateslerini yiyor. <laughs> Çok mu güzel olmuş? <laughs> Yaklaşık bir, bir buçuk aydır evdeyiz. Hiç dışarı çıkmadık değil mi Deren? O yüzden bugün kahvaltımızı balkonda böyle dışarıya bakarak yapmaya karar verdik. Değil mi Deren? Çok sıkıldı Deren evde. Güzel olmuş mu patatesler? Beğendin mi? Tamam. Dışarıda neler var peki? Ne var?
Taksi.
Taksim. <laughs>
Motor.
Biraz temiz hava almaya çıktık biz bugün. Çok sıkıldık evin içinde değil mi Deren? Üşümesin diye biraz kalın hırka da giydirdik Deren'e. Deren şimdi kahvaltını yapmaya devam etsin. Oo, patateslerin hangi tabakta senin ya?
Kırmızı.
<laughs> Deren'in böyle renkli renkli tabakları var. Kahvaltılarını renkli tabaklara koyuyoruz. Deren panduflarını da giydi burada. Ve Deren'in burada cimbombomblu terlikleri var.
Bunun aynısı.
Evet, kırmızı o da. <laughs> Onlar balkon terliği Deren'in.
Oo.
Ne gördün?
Kocaman bir taksi gibi bir şey gördüm.
<laughs> Çocuklar Deren kahvaltısını yapmaya devam etsin. Bu temiz havanın tadını siz de çıkartın. Balkona çıkın, bahçeye çıkın. Bizim bahçemiz var ama herkese ait olduğu için kalabalık olur. Ve çocuklar da çıkarsa sokağa çıkma yasağını çiğnemiş oluruz değil mi Deren? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.